Canlar hepinize selamlar. YouTube'da da Instagram'da da canlı yayındayım. Bu canlı yayının hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir diyerek bir enerjiyi açalım bakalım. Birbirimize hangi katkılarımız, hediyelerimiz var. Bugün hediyeleri nelerdir dedik mi? Enerjiyi açtık mı? Sonsuz olasılıklara kendimizi açtık mı? Yoksa yok aman ay oradan etki alıyorum. Ay şimdi Merkür Retrosu geldi, cihazlarım bozulacak. Ay işte enerjim düşük. Alanından mı işliyoruz? Ne haldeyiz? Ne haldesiniz? Her türlü halde olabiliriz ama diyoruz ki her şey ama her şey ama her şey bir şekilde ama bir şekilde bizim seçimimizdir. Artık kurban rolü oynamayı bırakıp yaşamımızın direksiyonuna geçmemiz için neler mümkün deriz ve yaşamın sırrı küçük şeylerde, küçük şeylerdedir deriz. Siz bir kendi enerjiniz düşüktür, kendi üzerinize çalışmayı seçersiniz. Bu bir seçimdir. Bu seçim bir şey yaratır. Yeni olasılıklar açığa çıkar. Ona göre bir evren dizayn edilir. Ya da enerjiniz düşüktür, kendi üzerinize çalışmamayı seçersiniz. Bakın gene kim seçiyor? Biz seçiyoruz. Ondan sonra her zaman için bu bizim seçimimizdir. Sevgili Hanım yazmış, retro mağduruyuz. <laughs> İptal, iptal, iptal. Her zaman için bizim seçimimiz oluyor süreç. Kurban rolü oynamayı seçersiniz. Ona göre bir gelecek yaratılır. Kendi üzerinize çalışmayı seçersiniz. Ona göre bir gelecek yaratılır. Şükürlerinizi yapmayı, frekansınızı yükseltmeyi seçersiniz. Ona göre bir gelecek yaratılır. Ya değil mi? O yüzden baktığımızda böyle bizim dışımızdaymış gibi görünen, bizim dışımızda gelişiyormuş gibi görünen konulara da bakalım. Her şeye bakalım. Bir şekilde bizim seçimlerimiz orada çalışıyor canlar. Her şey ama her şey bir şekilde bizim seçimimiz. Önümüzde bize ağır gelen bir yemek vardır. Bize ağır geleceğini biliriz. Bile bile seçeriz o yemeği yemeyi. İşte o zaman ne yaparız? Ağırlık yaratırız. Biz bunu bile bile niye yaparız? İşte eşim üzülmesin, arkadaşım üzülmesin, kayınvalidem üzülmesin, el alem ne der deriz. Kendi gücümüzü dışarıya veririz. Bakın her şey ama her şey bir şekilde bizim eksenimiz etrafımızda, bizim seçimlerimiz etrafında dönüyor. Zaten hayatımıza giren herkes bizim frekanslarımızın yansıması. Mıknatıslar gibi yayınlar yapıyoruz. Çok büyük magnetleriz ve neye inanırsak bilinçaltımıza, hayatımıza ona göre kişileri ve olayları çekiyoruz diyoruz her zaman için. Şimdi gelen kişileri beğenmiyorsak, gelen kişilerle ilgili yaşadıklarımızı beğenmiyorsak demek ki bizden çıkan frekanslarda değiştirmemiz gereken şeyler var canlar. İşte bizim de yolculuğumuz bu. O yüzden hep sloganlarımız sen değişince dünya değişir, insan dürüdü bürüdü evrendir deriz. Neye inanırsan o olur deriz. Bizim yolculuğumuz kendimizi değiştirme yolculuğudur. Yaşamımızda beğenmediğimiz alanlarla ilgili kendimizi değiştirme yolculuğudur. Sonsuz varlık olduğumuzu hatırlamaktır. O sonsuz varlık yolculuğunda kolaylıktan, neşeden, ihtişamdan, her şeyin mümkün olduğu alandan yolculuk yapmaktır. Şükürler olsun, bundan daha iyi nasıl olur?
İşte bu yolculuklarda bizi kolaylaştıracak araçlara ihtiyacımız olabiliyor. Benim verdiğim tüm seminerler de işte kolaylaştırıcı seminerler. Zaten ben bu seminerlerin eğitmeni değilim, kolaylaştırıcısıyım. Alanın kolaylaştırıcısıyım. Niye? Bu araçlarla yaşamımız daha bir kolaylaşıyor. Mesela hafta sonu İstanbul'dayız. Access Bars ve Access Facelift'te buluşacağız. 29 Nisan'da, yani yarın cumartesi günü saat 12'de başlayacağız. Altunizade Merkür Otel'deyiz. Hediyeleri nelerdir? Access Bars'ımız var. Ne yapacağız? İşte bu deminden beri anlattığımız şeylere engel olan bilinçaltı kayıtlarımız varsa, programlarımız varsa bu çöplerin silinmesi, temizlenmesi veya temizlikler, arınmalar yapmamız gerekiyor. İşte Bars buna hizmet eder. Kafayı boşaltır, çöpleri silmemize yardımcı olur. Bu süreci başlatır. Siz ilk seansta bile hemen bunu anlarsınız. Kafadaki o dinginliği, o boşalımı, o rahatlamayı anlarsınız. Ondan sonra ve böyle böyle sizin o kafanızda işte 32 tane bar var hepimizin. Tüm yaşamımızı yöneten bakış açıları ile ilgili temizlikler oldukça, kafa dinginleştikçe, içerisi değiştikçe ve dönüştükçe dışarıda da mucizeler açılmaya başlar canlar. İşte bizim yolculuğumuz budur. Bars bunu kolaylaştırır. Pazar günü yapacağımız facelift, enerjetik yüz germe, enerjiyle yüz germe. Sadece yüz germe kısmına takılmayın. Evet, ilk seans itibariyle hemen cildimiz geriliyor, yüzümüz dahil geriliyor, kaşlar yukarıya doğru kalkıyor. Ama esas olay bedenimize kilitlediğimiz yargılardan özgürleşmemizi kolaylaştırıyor. Bunların hepsi kolaylaştırıcı, hızlı, anda dönüşüm araçlarıdır. Verdiğim tüm seminerler öyle, şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? O yüzden enerjileri, sınıfların enerjileri o kadar güçlü ve yüksek ki dünyanın her yerine gidiyoruz. 13 Mayıs'ta inşallah Ankara'da olacağız. Ankara'da da açtık enerjiyi. Ondan sonra ay sonu İzmir diye düşünüyoruz ya da Haziran'ın ilk haftasına atabiliriz. 10-11 Haziran'da Almanya var. Almanya'da da Frankfurt, Stuttgart, Düsseldorf, bakalım enerji şöyle gidiyor, geliyor, dönüyor, dolaşıyor. Bakalım nerelere kalacak. Bugün yarın netleşeceğiz. Almanya'da da nerede olacağımıza dair 10-11 Haziran'da da inşallah Almanya'da olacağız. Hediyeleri, mucizeleri nelerdir? Birbirimize katkılarımız nelerdir? Yaşamımızı bu kolaylaştıran araçlarla beraber biz o araçları öğrendiğimiz zaman arınmalar, temizlikler, frekansımızı yükseltmeler çok daha kolaylaşıyor. Nasıl ki siz bir Access'le beraber hemen ne yapıyorsunuz? Bir neler mümkünle beraber yaşamımızda hemen bir şeyler açığa çıkabiliyor. Dün yapmıştık, bu kime ait dediğimiz zaman hemen dönüşümler olabiliyor. Bıdır bıdır konuşan zihni susturabiliyoruz. Bize hizmet etmeyen, bize ait olmayan yargılardan özgürleşiyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? O yüzden bu tip araçlarla ilgili baktığınızda bunların tamamı yaşamımızı kolaylaştırır. Verdiğimiz tüm seminerler öyle.
THETAHEALING eğitimlerimiz öyle. 9-10-11 Mayıs'ta THETAHEALING eğitimimiz var. Theta'da da öyle. Yani duru görümüz, duru sezimiz bizim açık olmadığını bile düşünsek, bir THETAHEALING temel seviye seminerine katıldığınızda hemen algılarınız açılıyor. Her türlü bilgiyi ve dönüşümü yapabiliyorsunuz. Veya önümüzdeki hafta Jean Adrienne'ımız var. 3-4 Mayıs'ta bir aydır açmadık. Heyecanla onu da bekliyoruz. 3-4 Mayıs'ta iki akşamda Jean Adrienne arınma sistemini çalışacağız. Algılarımızın açık olmadığını düşünsek bile hemen önünüzdeki o kitapçık üzerinden bütün karmanızı, üzerinizde artık size hizmet etmeyen ne varsa temizleyebiliyorsunuz. Aynı şey Access Bars ve Access Facelift için geçerli. Kafamızdaki o noktaları dokunuşlar yaptığımızda kendimize de yapabiliyoruz, diğerlerine de yapabiliyoruz. Ve o dokunuşları yaptığımızda o kafadaki dinginlik, çöplerin kendiliğinden silinmesini yaşıyorsunuz. Şimdi Bars'ın kolaylığı bu canlar. Biz diğer birçok öğretide kökenlerle ilgili çalışmalar yaparız. Tabii ki Access'in proseslerinde önümüze geldiğinde geçmişe yönelik veya şu an tıkandığımız alanlarla ilgili de prosesler çalıştırırız. Ama Access Bars seanslarının içerisinde herhangi bir çocukluğa gitme, herhangi bir travmaya gitme, herhangi bir geçmişe gitme, herhangi bir çalışma yapmayız. Sadece kafadaki noktalara biz dokunuşlar yaparız. Bu dokunuşları yaptığımızda eğer para barına dokunuyorsak parayla ilgili sonsuz varlığımıza hizmet etmeyen çöpler silinmeye başlar. Yaşlanma önleyici bara dokunursak yaşlanmayla ilgili sonsuz varlığımıza hizmet etmeyen çöpler kendiliğinden silinmeye başlar. Bars bunu kolaylıkla yapar canlar. Böyle böyle 32 barımız var. Bütün bu 32 barı çalıştırdığımızda tüm yaşamımızı yöneten bakış açıları, çöpler silinmeye başlar. Bunu nasıl anlarsınız? Eğitimde biz 2 tane bar seansı veriyoruz, 2 tane bar seansı alıyoruz. Toplamda 4 tane seans deneyimliyoruz, şükürler olsun. Daha ilk seans itibariyle hemen o kafadaki dinginlik, boşluk, rahatlık, nezaket, şükran, hafiflik bu alanlara geçeriz. O bizim ihtiyacımız olan boşluk alanına geçeriz. Nedir o boşluk alanı? Yargısız, alıp kabul etme alanı, kendimiz olma alanı, sonsuz varlığımıza açılma alanı, şükürler olsun. Bars'ta bunu hemen kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla deneyimlersiniz daha ilk seans itibariyle bile. Sonrasında bir seans verirsiniz, alırsınız. Verirsiniz, alırsınız. Toplamda 4 seans bir günde deneyimlersiniz. Ne olur? O bir günde kafa gider. Kafa tamamen boşalır. Özgürleşiriz, hafifleriz. Bizim için kolaylıktan işleyen, hafiflikten işleyen, boşluktan işleyen, endişenin, korkunun, kaygının, stresin olmadığı alanlar mümkünmüş deriz. Şükürler olsun deriz. Onun haricinde tüm gün boyunca bizim kitapçığımız var, baş şemalarımız var, dokümanlarımız dolu dolu varsa eğitimlerimizde. O kitapçıklar ve şemalar üzerinden, dokümanlar üzerinden ben de bütün gün boyunca sınıfı kolaylaştırırım. Yani temizlikler yaparız, arınmalar yaparız, nelerin temizliğini yaparız. Artık bize hizmet etmeyen duygu, düşünce, hislerden özgürleşmek için zaten Bars'ı yapıyoruz. Bars'ın en büyük katkılarından biri budur. Ötesinde de temizlik cümlelerimiz var, proseslerimiz var, bu kime aitlerimiz var. Belki YouTube videolarında birçok şey paylaştık, onlar var. Bir de onların da ötesinde Uygulayabileceğimiz günlük olarak hayatınızda birçok araca sahip olacaksınız canlar. Bu arada benden hangi eğitimi alırsanız alın daha sonrasında bana ulaşabiliyorsunuz. Ben verdiğim tüm eğitimlerin arkasındayım. Recep Ozer Akademi olarak da biz verdiğimiz eğitimlerin arkasındayız. Bütün eğitimlerimiz uluslararası onaylı sertifikalıdır. Teknik kısımlarda sorun olduğunuzda bizden katkı alabilirsiniz her zaman için. Eğitimle ilgili sıkıntılarınız olduğunda benden katkı alabilirsiniz her zaman için. Benim görevim öğretmektir. Öğretmeyi ben çok severim. Yani şu anlamda öğretmektir. Aslında hepimiz birbirimizden tabii ki öğreniyoruz. Hepimiz öğrenciyiz. Ama bir tekniği, bir aracı sizi uygulayabilecek hale getirmektir benim amacım. Yani o gün siz BARS eğitimi aldığınızda benim size iki tane taahhütüm vardır. Birincisi, kafa boşalır, kuş gibi hafifleyerek gidersiniz. İkincisi, Bars'ı akşam itibariyle hem evde bekleyen kobaylara da hem de herkese hem de kendinize de yapabilecek hale gelirsiniz canlar. İşte benim hizmetim budur. Şükürler olsun. Ve böylelikle de yaşamımızı kolaylaştıran bir aracı da hayatınıza katmış olursunuz. Her zaman için enerjiyi takip edin. Eğer ki zihnimizde sadece analizlerle, sadece bu tip gerçeklerle, analitik gerçeklerle, analitik zekayla ilerlersek ki yıllarca böyle yaptık, yaşamımızda sınırlı olasılıklara açılıyoruz. Sonsuz olasılıklara açılamıyoruz. Ama bizim bir de sonsuz varlığımız vardır. Sonsuz varlıkta, sonsuz varlığımızda Yaradan'dır ve Yaradan'la her zaman da bağlantı mümkündür canlar. Ve biz o bağlantıya geçip enerji alanımızı açtığımızda sonsuz olasılıkları kendimize açabiliriz. Duygu, düşünce, hislerin ötesine geçebiliriz. Bunlardan özgürleşebiliriz. Enerji alan bilinçten, olasılık, seçim, katkıdan işlevsel olabiliriz. Bizim için böyle alanlar var. O zaman enerjiyi takip edebiliriz. Enerjiyi takip ettiğimizde de yaşamımıza mucizeler açılır. Nasıl mı olur? Nasıllar Yaradan'ın işi. Hiç şu ana kadar aklımıza, hayalimize bile gelmeyen yeni yeni olasılıklar açığa çıkar. Bunlar ancak enerjiyi takip ederek açığa çıkar. Zihinle, sonlu olasılıklarla açığa çıkmaz canlar. O yüzden işte biz enerjiyi takip edebilmeyi öğrenebildiğimizde, ki Access de bizi buna davet ediyor, yaşamımıza mucizeler açılıyor. O zaman ne oluyor? Diyorsunuz ki ya bu bana ağır geliyor, kusura bakma ben bunu seçmiyorum. Ya da diyorsunuz ki bu bana hafif geliyor, ben bunu seçiyorum. Neden? Ya boş ver neden? Bu bana hafif geliyor. Ne demek boş ver nedenini? Hep duyduğunuz laflardır. İnsanın, Doğan Cüceloğlu'nun ruhu şad olsun, İnsanın içi aklından daha fazla şey biliyor denilen alandan bahsediyoruz. Veya yüreğinin götürdüğü yere git dediğimiz alandan bahsediyoruz. Veya birini görüyorsunuz, gördüğünüz anda o kişiden katkı almayacağınızı biliyorsunuz. Bir işe gireceğiniz anda o işin hayırlı olmayacağını aslında algılıyorsunuz. Ama algılamak istemiyoruz. Enerjiyi kapatıyoruz, kesiyoruz, zihine giriyoruz, akıla mantığa giriyoruz. Ama biz bunun ötesinde enerjiyi takip edebildiğimizde, İçimizi dinlediğimizde, bize hafif gelen şeyleri seçtiğimizde sonucunda da mucizeler açılıyor. Yani hafiflik açığa çıkmış oluyor. Peki nasıl mı oluyor? Nasıllar Yaradan'ın işi. O yüzden bakın lütfen sıkıştığınız alanlara. Ne artık size ağır geliyorsa o size iyi gelmiyordur. O size katkı değildir. Ama diyeceksiniz ki hocam yapmam lazım, etmem lazım, görüşmem lazım, hayatımda olması lazım, şu işe gitmem lazım. Ben de 16 yıl matematik öğretmenliği yapıyorken hep öyle yapmam lazım zannediyordum. Siz bir ilişkinizin içindeyken de o ilişkinin içinde hep olmanız lazım zannediyorsunuz veya zannediyoruz. Bu malı, mülkü, işi gücü her şeyi bırakın demek değil. Bu bize ağır gelen şeyleri bırakalım demek. Eğer ağırsa katkı değil, sana iyi gelmiyor. Niye sürdürüyorsun? Hafifliği seç. İşte bizim yolculuğumuz bu canlar. Bu hafiftir. Bu kolaylıktır, bu neşedir, bu ihtişamdır. Çünkü ağır olan sıkışmış bir enerji. Sana katkı değil. Ama yapmam lazım. Niye? Niye biz buna giriyoruz? Çünkü başkalarının doğrularından dolayı. Başkalarının yargılarından dolayı, toplumun gerçeklerinden, toplumun yargılarından, bakış açılarından dolayı, ebeveynlerimizin, ailelerimizin bakış açılarından, yargılarından dolayı. Peki biz onların hayatını yaşamaya mı geldik yoksa kendimiz olmaya mı geldik? Onlarla olan ilişkimizde de şuradan işlevsel olduğumuzda muhteşemdir. Ya anne, baba, eşim, her neyse kusura bakma bu bana ağır geliyor. Ama hocam işte eşim beni yargılar, ailem beni yargılar, etrafımızı nasıl değiştireceğiz? Evdeki adımı nasıl değiştireceğiz? Vallahi siz net olduğunuzda bütün dünya bununla uyumlanıyor canlar. Ama siz kendinizi yargıladığınızda, ay dersem şöyle olur, ay öyle yaparsam böyle olur, öyle dersem böyle olur, şöyle olur dediğinizde karşı tarafta bu enerjiyi alıyor, onlar da bizi yargılıyor. Çünkü biz kendimizi yargıladığımız için. Ben 16 yıllık matematik öğretmenliği bırakıyorken enerjiyi takip ederek bıraktım. Bir günde bir anda olmadı ama netleştim. Enerji diyordu ki şöyle git. Artık buradan gitme, bu sana ağır, katı. Ama ben tutunuyordum ona. Niye? Para kazanmam lazım. Başka bir seçeneğim yok. Başka bir işi nereden bulacağım ki? Başka ne yapabilirim ki? Yıllarca bunları zannediyordum. Hiç öyle olmadı. Şu an dünyanın kapıları açıldı, şükürler olsun. Bu sadece bana özel değil. Artık bunu yapıyor insanlar. Yüzler, binler, milyonlar bunu yapıyor. Artık kurumsal hayatı, CEO'lar, birçok çalışan bırakıyor ve kendi yolunu çiziyor ve çok daha fazla mutlu olabildiklerini görüyorlar. Ve birçoğunun da söylemi şudur, keşke daha önce bıraksaydım. Ama öyle değil. Keşke demek, bugünkü aklım olsaydı bebekken altıma yapmazdım demektir. Bebekken altımıza yapacağız. Kaçarımız yok. Çünkü o gün o, yani o günkü şartlar onlar, o gün o bilinçteyiz. O günkü o bilinç sayesinde biz bugünkü kişiyiz. O yüzden keşke yok. Keşkeyi çok dersek şeker hastası oluruz. İptal, iptal, iptal. Bunların hepsini Hey Sen Bir Mucizesin kitabına yazdık. Türkiye'nin ilk mobil aplikasyonlu kişisel gelişim kitabı. Kitabımız hazır, bitti. Matbaamız hazır, bitti. Şükürler olsun. Her bir şeyimiz hazır. Tüm dünyaya kargo yapabilecek hale geldik. Recep Ozer Akademi olarak recepözerakademi.com'dan, sitemizden Hey Sen Bir Mucizesin kitabını bütün dünyaya ulaştıracağız. Buna da hazırız. Bir tane şeyimiz kaldı. Mobil aplikasyonumuz da hazır. Bitti.
Mobilin Play Store'da ve App Store'da yayınlanmasını bekliyoruz canlar. Bunda ne demiştim ben size? İkiz bebekler doğacak. Sezeryen yapmayacağız. Birini tek birini alalım, öbürünü öldürelim yapmayacağız. Şu an sadece kitabı çıkaralım desek hemen çıkıyor ama yapmayacağız. Bunlar ikiz bebek. O yüzden biz normal doğumu seçiyoruz. Bu hamilelik sürecimizde normal doğumu seçtiğimiz için de bir müdahale etmiyoruz. Okey, ikisinin de bir yaşam formu bunlar. Onlar doğacağı zamanı bilir. En çok katkı olacak zamanda olmasıdır bizim duamız. Her durumun hediyesi vardır, bir hayırı vardır. O yüzden akıştayız. En kısa zamanda zaman vermiyoruz. Yarın da olur, 5 gün sonra da olur, 15 gün sonra da olur, bir ay sonra da olur, 3 gün sonra da hepsine de gönüllüyüz canlar. Tamamen doğal akışında onlar doğacağı zamanı bilir. Play Store'da, App Store'da yayınlandığını gördüğümüz zaman Hey Sen Bir Mucizesin mobil aplikasyonumuzu, sonra hemen kitabın baskısına gireceğiz. Birkaç gün içinde baskı oluyor zaten. Ondan sonra hadi bakalım siparişleri açacağız diyeceğiz. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla neler mümkün. Onun haricinde seminerlerimiz tam gaz devam ediyor. Dediğim gibi hafta sonu İstanbul'da buluşalım. Access Bars, Access Facelift'te ekibime kayıt olabilirsiniz. 0850 350 79 79 numaradan ya da Instagram'dan yazabilirsiniz. Seçerseniz 13 Mayıs'ta Ankara'da buluşalım. Access Bars açtık. Aktı enerji. Enerjiyi takip ediyoruz. Elimizden geldiğince neler mümkün. 3-4 Mayıs'ta da Jean Adrienne'ımız var. Önümüzdeki hafta biraz pazartesi, salı, çarşamba Jean Adrienne arınma seansları da yapacağım canlı yayınlarda. Takipte kalalım. 3-4 Mayıs'ta da iki akşamda Jean Adrienne'ı yapacağız. Bütün bunların hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir canlar? Hepinize mucize ötesi bir gün diliyorum. Bugünün hediyeleri nelerdir? Görüşmek üzere. Katkı olsun, mucizeler aksın.